Oh vallahi keyfim çok yerinde. Arkadaşlar Arap Arap Arap. Ne vuruyor bana ya? Ne de vuruyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Gelen vuruyor giden vuruyor. Arap Arap. <laughs> Oğlum oğlum. Ne de vuruyorsunuz bana ya? Ne güzel orada arkadaşlar. Güzel güzel yatıyordum ben. Kimseye karışmıyordum yani. Kimseye durur musunuz lütfen? Bir durur musunuz ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar peşimi bırakmıyor benim. Peşimi bırakmıyor sanırsam. Ben buralardan kaçmam lazım, kaçmam lazım. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunların arasına dalıp da bunları böyle kılıcımla şah şah vuracağım vallahi vuracağım vuracağım. Ben neredeyim lan? Anam arkadaşlar sağa sola uçuyorum lan vallahi sağa sola uçuyorum. <laughs> Bana vurmayın lan. Bana vurmayın. Şimdi ben sizi parçalayacağım parçalayacağım. Şöyle arkadaşlar sağa sola geçerek kendimizi de kurtaralım bir yandan. Bir yandan da bunları parçalamaya çalışalım. Çalışalım bakalım. Gel, gel buraya gel. Arap vuruyor be bura hani. Ana arkadaşlar o bana vurdu lan. O bana vurdu. Bir durun ya. Bir sakin olur musunuz? Bir sakin olur musunuz? Herkes birbirine girmiş arkadaşlar. Herkes birbirine girmiş. Ben de arada kaynıyor. Vallahi arada kaynıyor. Arap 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 Arap. Nereye uçtum lan ben? <laughs> Arkadaşlar sanırsam uzaya gidip geldim. Şöyle hemen tekrardan aralarına dalmam lazım. Dalmam lazım. Şöyle arkadaşlar değişik değişik hareketler falan yapabiliyoruz. Az önce yatamamıştım. Şimdi güzel bir şekilde yatayım bakalım. Oh vallahi oh keyfi çıkartmam lazım arkadaşlar. Başkaları gelmeden hemen keyfimizi çıkarttık. Tekrardan aralarına dalabiliriz. Dalabiliriz arkadaşlar. Arap Arap bomba varmış arkadaşlar. Burada bomba Arap Arap. Oğlum lan ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar gerçekten de çok eğlenceli. Çok eğlenceli vallahi çok eğlenceli ama birazcık böyle. <laughs> Bir sakin olur musunuz lütfen? Bir sakin olun. Ben şimdi sizi parçalayacağım lan. Ben şimdi sizi parçalayacağım. Şöyle arkadaşlar aralarına tekrardan dalıp da paramparça etmem lazım bunları. Paramparça etmem lazım. Ama onlar bana vuruyor. Beni görmüyorsunuz ya. Ben görünmezim aslında ama neden beni vuruyorsunuz? Arkadaşlar sarısam gidiyorum ben. Sarısam gidiyorum ben. Tekrardan aşağı doğru gitmem lazım. Gitmem lazım. Gelin bakalım gelin. Tek tek gelin bakalım. Tek tek gelin. Sakinim arkadaşlar. Çok sakinim şu an. Aralarına dalıp da bunları parçalamam lazım. Parçalamam lazım. Az önce kimdi lan bana vuran? Kimdi bana vuran? Beni uzaya uçuran? Gelsin bakalım. Gelsin sırayla gel Arap. <laughs> Ne oldu lan? Adamı bir vuruşta indirdim arkadaşlar, indirdim. Şöyle sağa sola her yere böyle deli gibi deli gibi parçalamam lazım. Parçalamam. <laughs> Ne oldu lan öyle? Ne oldu bana? Arkadaşlar gittim sanırsam ben gittim. Tekrardan geldim. Tekrardan geldim. Değişik değişik özellikleri geldi arkadaşlar. Ana ne yapıyorum lan böyle? Ana oyuncak fırlatıyor arkadaşlar. Sağa sola oyuncak fırlatabiliyorum. Bir sakin olun. Bir sakin olun hemen. Anam. <laughs> Ne oldu lan bana böyle? Arkadaşlar çok komik bir şey oldu ben böyle. Kafam sadece var ve tekerlekler falan var. Ne lan bu? Ne bu ya? <laughs> Sağa sola gidiyorum valla. Sağa sola gidiyorum ama neden bunu ben yapıyorum bilmiyorum. Bu da değişik bir şeymiş arkadaşlar. Bu da çok değişik bir şeymiş şahsen. Şöyle hemen 1, 2, 3.
4, 5, 6 yapacaktım lan ben. Allah'ım yarabbim hala geliyor, hala geliyor. Anam. Şunun yumruklara bakın arkadaşlar. Şunun yumruklara bakın. Gerçekten de Hulk gibi lan. Arap gel buraya. Gel buraya bakalım. Şimdi sırada kim var bakalım. <laughs> Arkadaşlar elimdeki şeyi görmüşsünüzdür umarım. Bu yemekleri falan böyle alıp da fırlatmak, havaya fırlatmak için yapılan şeyler var ya. Ondan var elimde şu an. Ona bunlara vuruyorum ama bir etki etmiyor sarısa, bir etki etmiyor. Gelin bakalım oğlum lan. Gelin tek tek gelin bakalım, tek tek gelin. Şöyle ağzınıza kürekten yapıştırayım bakalım, yapıştırayım. Ben bunlara oyuncak atayım arkadaşlar, oyuncak atayım. Asera. <laughs> Atamadım vallahi, atamadım ya. Nasıl bir şey anam? Oğlum bir durun ya. Bir dursanıza. Bomba atıyor arkadaşlar sarısam şu an. Bomba gibi bir şey. Ben de anlamadım. Ya da bowling topu da olabilir. Her şey olabilir vallahi, her şey olabilir. Ama gerçekten de benim buralarda gitmem lazım. Gitmem lazım. Sakin olmam lazım. Şöyle asera bakalım. Arap Arap bana neden vuruyorsun acaba? Neden vuruyorsun? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar kaçmam lazım. Ben şöyle kaçmam lazım. Bir yandan da bunlara vurmam lazım. Vurmam lazım. Şurada bir tane hareket etmeye bir şey var. Asera Arap. <laughs> Vallahi uçtu arkadaşlar. Ne güzel dans ediyordu adamcağız. Ben ona bir vurdum. Uçtu vallahi uçtu. Bu da elini almış. Arap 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 Arap. <laughs> Gitti arkadaşlar, gitti. Eldeki stop tabelasıyla beni vurdular. Para vurdu, para vurdu. Şimdi tekrardan değişik değişik özelliklerle karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızdayım. Her öldüğümüzde değişik değişik şeylerle geliyoruz. Arap bir sakin olur musunuz? Bir sakin olur musunuz? Vay arkadaşlar güzel vurdu vallahi, güzel vurdum. Şuna bir deneyim bakalım. Asera, Asera, Arap vuramadım lan. Vuramadım, neden vuramadım Arap. <laughs> Arkadaşlar ben bunlara ne vuramıyorum, neden vuramıyorum. Sarısam rast getiremiyorum. Bu da neymiş? Uçabiliyoruz mu? Uçamıyoruz sarısam, uçamıyoruz. Şöyle önce tek tek denemem lazım arkadaşlar. Ondan sonra adamlar arasına dalacağım. Arap <laughs> şuna bakın ya, tipe bakın. Aynı böyle maymun gibi oldu arkadaşlar. Maymun gibi oldum. Tekrardan başka bir özellik falan var mı? Bakalım bakalım. Başka özellik yok sarısı arkadaşlar. Bir de elimize kılıç alıp da bunlara vurabiliriz. Vurabiliriz. Oğlum bir durur musunuz ya? Allah'ım yarabbim ya. Şurada arkadaşlar ne güzel bir şeyler falan tanıtıyordum ben. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar hiç fırsat vermiyorlar. Hiç fırsat vermiyorlar valla. Tekrardan başka bir özelliklerle geldim. Kim vurmuştu bana az önce? Kim vurmuştu? Hanginizi valla? Allah Allah al sana. <laughs> Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ayşe var. Ayşe Arap. Arap Arap Arap. <laughs> Uçtum valla uçtum. Ana benim ayaklarıma ne oldu? Arkadaşlar ayaklarım gitti sarısam. Ayaksız olarak yolumuza devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Şöyle ben şurada Pokemon topu atayım da Pokemon gelmiyor lan. Hani Pokemon falan gelmiyor. Geliyor arkadaşlar, geldiği yok. Ama ben yine de atıyorum, nedir attığımı bilmiyorum. Şimdi size bir tane şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Buradan bir atlı geçti. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir devam edelim. Arap değişik değişik hareketlere devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten de çok komik bir oyunmuş. Şöyle bir Lodra para Arap. <laughs> Arkadaşlar kendi kendime bir şey yaptım sanırsam ben. Ben ne yaptım acaba kendime, tekrardan yapmak istiyorum. Tekrardan olacak mı? Arap Arap. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok komik, çok komik. Şöyle bir geçelim bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Arap vurma lan bana, vurma sana. Arap, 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 Arap. Bir dur, sakin olmam lazım arkadaşlar. Şöyle bir başkasına doğru gidelim. Arap koca kafa, koca kafa gel buraya, gel buraya Arap. <laughs> Vallahi arkadaşlar şöyle sağda solda vururken çok keyifli oluyor. Arap, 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 Arap. <laughs> Ne oldu bana ya? Yine ne oldu bana? Arkadaşlar son 18 saniyemiz falan kaldı. Diğer oyuna geçeceğiz. Diğer oyunda da bakalım neler olacak, neler olacak. Şöyle bir kendimizi bir hareketleri falan yapalım. Arap ne oldu? Arkadaşlar ben kendi kendimi yere düşürdüm sanırsam. Ana. <laughs> Vallahi arkadaşlar gittim sanırsam az önce. Şimdi diğer oyuna karşınızdayım. Oğlum bir durur musun lan? Bir durur musun? Ben ne yapıyorum arkadaşlar böyle? Ben ne yapıyorum acaba? Arap dansıma bak arkadaşlar. Vallahi güzel danslar falan var arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bir inşallah bana biri vurmazsa şöyle bir kendimize gelelim. Kendimize gelip de yolumuza devam edelim. Oo, hareketlere bakın, hareketlere bakın arkadaşlar. <laughs> Sanırsam şu kırmızı şeye değmememiz lazım, değmememiz lazım. O bir yandan bizi böyle canımızı götürüyor. Bir yandan da biz kendimizi bir yerlere atıyoruz. Çok değişik bir şey var arkadaşlar, çok değişik. Gelin bakalım, gelin. Sizin üzerinizde değişik hareketler denemem lazım. Arap ne oldu? Bana neden vuruyorsun ya? Bana neden vurdun? Ara arkadaşlar kedi koyduğum şey bana vurdu vallahi ya. <laughs> Gerçekten çok güzel, çok güzel. Şuradan üstesine zıplamam lazım, zıplamam lazım. Canımı götürüyor bu benim arkadaşlar. Şimdi burada bir cenge girdiler. Gelin bakalım lan, gelin. Al size tekme, al size tokat. Birini öldürdüm sersem arkadaşlar, birini öldürdüm. Sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya, gel buraya Arap. <laughs> Vallahi vurdum arkadaşlar, vurdum. Şöyle üstesine falan çıkabiliyoruz mu bunun? Ara gitti vallahi, kayboldu. Ne varmış burada? Sağlık çantası. Uuu, şansımız varmış arkadaşlar. Şurada ne varmış? Arap. Arap. Arkadaşlar sarısam canımızı boşa doldurduk. Boşa doldurduk. Evet şöyle tekrardan hayata geldim. Değişik değişik özellikleri var yine. Ne varmış bunda? Ana kocaman bir şey içtim vallahi, içtim. Çok güzel içtim. Sarısam canımız arttı diyeceğim. Ne oldu bana böyle? Arkadaşlar ne oldu bana böyle? Anam. <laughs> Vallahi çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar burada. Çok değişik hareketler yapıyoruz. Benim ne yapmam lazım şimdi? Anam. Vallahi arkadaşlar yağ gibi kayıyorum şimdi. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Anam. <laughs> Arkadaşlar bu özellikleri gerçekten de ben çok sevdim. Oğlum bir sakin olur musun ya? Bir sakin olur musun? Anam, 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 anam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ben burada arkadaşlar özellik falan gösteriyorum ya. Arkadaşlar bu iki etti. Vallahi bu iki etti ya. Allah'ım yarabbim. Şöyle hemen tekrardan başka özellikleri geldi arkadaşlar. Gelin bakalım la, gelin. Sizi kılıcımla. Gerçi bu bıçağa benziyor arkadaşlar, bıçakla. Bunları birazcık gıdıklayalım bakalım. Gıdıklayalım. Asera, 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 asera. Anam, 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 anam. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar sadece bende geri kalan bir tane kemik oldu. Kemik oldu. Şimdi yeni özelliklerle karşınızdayım. Anam, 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 anam. Arkadaşlar Allah kimseyi böyle düşürmesin. Hemen şöyle ileri bakalım. Allah, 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 ne oldu lan? Ne oldu bana?
Arkadaşlar tekrardan eli kolu bağladı valla. Sizlere bir tane daha şarkı söyleyelim. Dom dom kurşunu dedi. Gel gel göbüle gel. <laughs> Gel bakalım lan, gel bakalım. Gelin al sizi, al sizi, al sizi. Şurada kaçmam lazım. Gel lan, gelmesene. Beni takip ediyor arkadaşlar, beni takip ediyor. Gel bakalım lan, gel bakalım. Size bir şey söyleyeceğim. Asara asara asara. Arkadaşlar canları bayağı bir aldım. Bir tanesi gitti. Gel bakalım lan, gel bakalım. Sen de kaçma. Gel. Arap arap arap. <laughs> Gitti vallahi arkadaşlar. Bu da gitti. Geçsin bakalım lan. Sıradaki gelsin. Sen de mi dayak istiyorsun? Ara vallahi arkadaşlar bunu da parçaladım. Bunu da parçaladım. Sıradaki gelsin. Gerçekten de artık böyle kendimi pro gibi hissediyorum arkadaşlar. Asara asara asara. <laughs> Kaçtı vallahi arkadaşlar. Kaçmayı başardı benden. Şöyle bir zıplayalım zıplayalım. Canım gitti canım gitti. Gel bakalım gel, canın az kaldı senin. Anam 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 anam. Vallahi gitti arkadaşlar. Adamcağız gitti lan. <laughs> Hemen şöyle devam edelim devam edelim. Kurtçuk bir durur musun lan? Bir durur musun? Allah'ım ya canım çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle hemen kenarlara falan gitmem lazım. Kenarlarda kendimi savunmam lazım. Ana güzel şey verdi arkadaşlar. Ben bunu neden alamıyorum? Neden alamadım acaba? Ben bunu şöyle arkadaşlar dansımızı yapalım. Ohu kopuyoruz vallahi, kopuyoruz arkadaşlar. Çok güzel kopuyoruz. Bence çok güzel oldu bu. Hemen şöyle arap bir durur musunuz ya? Allah'ım 8 tane canım kaldı arkadaşlar. Şöyle hemen kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Şöyle hemen köşelere falan kaçalım. Oğlum lan bir gelir misin? Bir gelir misin? Bir şey söyleyeceğim ben sana. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Anam gelme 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 gelme, canım gitti. Tekrardan canım gitti arkadaşlar. Şöyle bir nefes almam lazım. Bu kadar eğlence yeter bence arkadaşlar, yeter. Hemen şöyle şu adamdan kaçmam lazım, kaçmam lazım. Canım az görünce hemen geldi yapıştı arkama. Arkamdan hala geliyor ya, hala geliyor. Bir de kafasını gönderiyor arkadaşlar bana, kafa gönderiyor. Ablacığım merhaba, sana bir şey söyleyebilir miyim? Asara asara asara, anam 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 anam. <laughs> Allah arkadaşlar şu canımızı çok götürüyor bizim, çok götürüyor. Ablamız nereye gitti, nereye gitti? Anam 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 anam, ne oluyor lan? Ne oluyor böyle? Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey patladı. Sağa sola bir şeyler çarpıldı. Anam gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Şöyle bir şunları indirmem lazım, indirmem lazım. Sakinim, sakinim şöyle. Yapıştıracağım sizi birazcık, yapıştıracağım sizi. Göndermem lazım, öbür tarafa göndermem lazım. Arkadaşlar bunlar canı çok az, çok az. Ve bunları alacağım, alacağım. Aa, alacaktım ben bunları, alacaktım. Kafam 1 milyon oldu arkadaşlar. Ne oldu bana böyle? Arkamda bir tane kalp vardı. Arkadaşlar. <laughs> Sanırsam ben tekrardan gitti. Ben tekrardan gitti arkadaşlar. Şimdi yeni bir özellikler falan geldi sanırsam. Ben buna ne yapıyorum? Anam. Lollipop var sanırsam arkadaşlar. Lollipopları sağa sola fırlatabiliyorum. Fırlatabiliyorum. Ali size lollipop. Lollipop isteyen var mı? Geç bu lollipop da olmayabilir arkadaşlar. Ben buna bir anlam veremedim. Veremedim. Şöyle sağa sola fırlatıyorum. Vallahi fırlatıyorum. Umarım bir işe yarıyordur. Umarım bir işe yarıyordur. Peşimde gelme lan. Peşimde gelmesene. Ben hemen şöyle gideceğim. Bunlar silahlar falan var arkadaşlar. Gerçi bu silah işe yaramaz ki lan. İşe yaramaz ki. Boncuk atıyor arkadaşlar. Şöyle kaçmam lazım.
Kaçmam lazımdı benim. Kaçmam lazımdı. Peşimde neden geliyorsun acaba ya? Neden geliyorsun? Şöyle arkadaşlar ben de artık Hulk yumruğumla sağa sola vurabilirim. Vurabilirim. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Kim istiyor? Sanırsam arkadaşlar bu kurtçuk bende dayak istiyor. Dayak istiyor. Kurtçum gelir misin? Gelir misin? Sana bir şey söyleyeceğim. Bir tane Hulk yumruğumla yapıştırmam lazım sana. Al, sana arap arap. <laughs> Arkadaşlar iki kişi oldular. İki kişi oldular. Hemen kaçmam lazım. Canım çok az kaldı. Şöyle elime bir tane çanta aldım. Sanırsam sağlık çantası falan olabilir. Peşimde gelme. Seni. <laughs> Arkadaşlar bir de tipe bakın ya. Şu tipe bakın. Şöyle tekrardan değişik bir şekilde gelmiş buluyorum. Gelmiş buluyorum. Şöyle geçelim bakalım geçelim. İnsan arasına kaçmam lazım kaçmam lazım. Gel bakalım gel bakalım. Asara as arap arap vuramadım lan. Ben sana de vuramadım de vuramadım. Arkadaşlar şuna vurmam lazım. Bebeğe vurmam lazım. Arap arap. <laughs> Hemen kaçmam lazım şöyle. Sarısı bu işe yaramıyordu zaten. Şunu değiştirmem lazım. Gelin bakalım gelin. Osmanlı tokadı var. Arap arap arap. Arkadaşlar gittim sarısam yine. Yine gittim be. Yine gittim. Bu sefer artık yani sorum gelmiş olsa gerek. Şöyle bir kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Arkadaşlar son bir dakikamız kaldı. Bir dakika içerisinde ne yaparsak kârdır diye düşünüyorum. Şöyle bir tane muz kabuğu bıraktım. Bununla da böyle asamla birlikte güç saçacağım etrafa. Yaşasın yemek yemek. Nereye gittik lan böyle? Nereye geldik buraya? <laughs> Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yaptım arkadaşlar. Gelsinler bakalım gelsinler. Ben çok güçlü oldum ki. Çok güçlü oldum ki. Şöyle uçarak size spatulamla bir tane yapıştıracağım. Yapıştıracağım. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar artık son dakikalarımızı yaşıyoruz şurada. Keyfini çıkarmam lazım. Keyfini çıkarmam lazım. Var mı dayak isteyen? Var mı dayak isteyen? Hemen arkadaşlar şunun canı çok azmış. Şuraya yapıştırmam lazım. Yapıştırmam lazım. Bir durur musun lütfen? Bir durur musun? Seni böyle bir öbür tarafa göndermem lazım. Göndermem lazım. Asara, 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 asara. Anam ne oldu lan? Ana arkadaşlar bir şey işte vallahi <laughs> canı çoğaldı adamın ya. Canı çoğaldı. Şöyle uzaklaşmam lazım ondan uzaklaşmam lazım. Şöyle arkadaşlar köşeme çekildim. Artık oyunumuzun sonu geldi. Yaşasın yaşasın. Şu an arkadaşlar oyunumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videolarımı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.